Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammet Güney, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun zamandır video atamıyordum. Video atamamamın sebebi çok hastaydım. 2-3 gün yataklarda yattım.
Yalan, çok fazla parası vardı. Şimdi parası bitti. Tekrardan video atmaya başladı.
Arkadaşlar yemin ederim AdSense hesabıma sadece 100 TL para yatmış. Yemin ederim ki bak, yemin ediyorum size 100 TL para yatmış.
AdSense olmasın o.
Ya bu işi sadece sevdiğim için yapıyorum. Başka bir nedeni yok.
Ben at dalanı.
Namık Kemal.
Arkadaşlar bugün bu gördüğünüz otobüste
Para saklama oynuyoruz.
Şş, olun.
para saklama oynuyoruz arkadaşlar.
Para kimin?
Para benim <laughs> arkadaşlar.
Hani para yatmamıştı?
Babam var. Baba Bank. Evet.
Kaç para vereceğim bize? Oğlum otobüs çok büyük lan, burada sıcak soğuk yapacak mıyız?
Ben
Yapacağız çünkü anca buluruz.
400'den aşağı almam.
Kameraman. Prodüksiyon buraya çek.
Prudo.
2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Oha.
1200 TL para var arkadaşlar burada.
Herkese 400'er tane.
Aynen, herkese 400 TL paylaştırıyorum. Anladın mı? 4, 8, 12.
İlk ben saklamak istiyorum.
Taş kağıt makas yapıp başlarız arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim gibi gerçekten hasta olduğum için video gelemiyordu.
Yok yok, ilk ben başlamak istiyorum.
Böyle tarz böyle güzel içerikler gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like'larsanız sizleri çok ama çok seviyorum. Şimdi başlarım.
Öyle yapma. 200'lükleri hepimize birer tane ver.
300 400 küçük. Al bakayım küçük kardeşim.
Tamam hadi görüşürüz. Video burada bitmiştir arkadaşlar.
300.
Allah'a emanet olun.
Paslanmazın gerçi ihtiyacı yok. Biber videosunu hatırlıyorsun değil mi? 10 TL vereyim de tabağı al diyordu.
Ya 1200 TL vereyim de video çekme.
<laughs> Yine aynı şeyi yapıyorsun. Bunun kornası çalışmıyor bu arada ya.
Lan bırak kornasını, zaten emanet araba.
Tamam. Arkadaşlar. Abi çıkın dışarı, ben
He.
Arkadaşlar görün, kişi başı.
saklayacağım.
Senden mi
Sen mi
Ben
başlıyoruz?
saklayacaksın?
başlayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar otobüsümüz böyle.
Bulamayandan 100'er TL alırım.
Otobüsümüz tamam.
Arkadaşlar bulamayanlardan 100'er TL alırım.
Ne kadar saklarsan o kadar alırsın.
Zaten en düşük 100 TL saklayabiliyor. Ya niye boş yapıyorsun ki?
Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Para
Bu arada
En düşük dedim.
değil mi lan bu?
Salak mısın oğlum sen?
Daha en düşük 200 TL. Sen 100 TL saklayabiliyor dedin.
Bana
En düşük 100 TL saklayabiliyorsun dedim. Senin kaç para var?
Bana 50 lira da saklayabilirim. Belki cebimde 2.50'lik var.
Ne 50 liram var nasıl? Yani sen çok zenginsin ha. Arkadaşlar görüyorsunuz şerefsiz köpeği işte bu kadar zengin.
Aa. Hadi çık ya.
hadi çıkalım.
Çıksana oğlum.
Video başlasın.
Çıkartabileceksin değil mi onu sonra oradan?
Peki burası şey değilmiş ki oğlum.
Oğlum saçmalama amına. Nasıl çıkaracaksın onu oradan?
He?
Çıkıyor mu? Tam çıkıyorsa bırak.
Çıkıyor çıkıyor tamam. Oğlum o da anahtarla takar çıkartırız. <laughs> Akıllarına gelir mi? Ben burası komple sıcak.
Tamam.
Yes.
Hadi açalım açalım. Abi başlayabilirsiniz.
Çek. Oy oy.
Ay ben de biraz beyler sizi ne tarafa götüreyim?
Bizi bir tarafa götürme. Ben hemen parayı bulayım.
Bu arada arkadaşlar bizim anca bu otobüsü <laughs> alabildik.
Kardeş ben gidiyorum.
Allah.
İnşallah inşallah
Allah'a emanet olun.
Lan sıcak soğuk var
arkadaşlar.
Sen soğuksun kanka.
gel. Ha?
Mami sıcak.
Kameraman sıcak soğuk diyecek. Oha Muhammet tam yanıyor şu an.
Yanıyor mu?
Muhammet tam ölüyor. Muhammet tam soğudu. El hareketinize göre sıcak soğuk diyeceğim. Yasin abi de sıcak değil. İkiniz de soğuksunuz. Yasin abi biraz sıcaklaştı.
Mami'nin bulunduğu taraf sıcak.
Yasin abi sıcaklığa doğru gidiyor. Yasin abim koşturdu.
Şuraya doğru gelsene Baran.
Yasin bastırıyor. Sıcak değilsiniz ikiniz de. Yasin abim biraz sıcak. Yasin abim koşturuyor. Muhammet abi soğuklarda. Yasin abim sıcaklarda. Yasin abim yanıyor.
Ya niye elime almaya çalışıyorsun ki?
Ama dakikanız var. Dakikanız var. Ve son dakikalarınızı sayıyorum.
Sıcak mıyız ki soğuk?
Evet sıcaksınız diyorum ya işte. Muhammet abi soğudu. Yasin abi hala sıcaklarda ilerliyor. Evet son 15 saniyeniz kaldı.
Nereye 15 saniye ya? Nereye soktun parayı? Allah'ım ya.
Aha lan buldum bak, buraya sokmuş. Nasıl çıkartacağız bunu?
Ya buldu ya.
Oha. Oğlum nasıl çıkartacağız oradan?
Ah.
Anahtarla.
Yo.
Parayla çıkartıyoruz ya. Parası çözeyim.
Parayı parayla aha çıkarttı.
200'lük aldım. Temiz para.
Yasin 200 aldı.
Vereyim mi yarısını?
Para sıcaklarda gidiyor.
O zaman oyunu şu şekilde yapalım. Para en son kimde kalana kadar devam ediyoruz. Tamam mı?
Oha o bitmez ki.
Biter biter.
Bitmez oğlum.
Saniyeli çünkü. 1,5-2 dakika süremiz var. Anladın mı?
Abi çıkın abi.
Tamam kardeşim.
Kaç saklayacağım?
Ben bütün parayı saklayayım. Erkenden bitsin oyun.
Mami ne diyorsun bu duruma?
Hadi çıkın.
Her zaman yine kaybediyorum arkadaşlar. Yani ne yapayım? Elimden geldiği kadar uğraşıyorum ama.
Kanka sen bir de orada çok dolandın. Niye bulamadın ki o parayı ya?
Ne bileyim hastayım arkadaşlar.
Senin beynin durmuş galiba hastalıktan aynen.
Oğlum görmüyorum.
Kardeş öyle bir yere saklayacağım ki parayı.
Kanka ben sana söyleyeyim. Versene bana. Ver bana ver.
Hadi buradan aşağı gideyim.
Parayı ver bana.
Ha.
<laughs> Bana yaklaş.
Olmaz, birisinin üstüne.
<laughs> Anlatacağım, bana yaklaşır sıcak. Kameranın burasına sok.
Birisi, aa kamerayı sokayım.
Aa oğlum kamerayı sok, burada tutayım. Getir burada tutayım.
Olmaz. Kameranın dur mikrofonuna sokacağım. Bekle bir dakika. Birisinin üstüne saklamak yasak ama şuraya saklarsak. Bak şuraya. Şunun içine.
Tamam.
Ha. Ama bu kamerada biraz sesi etkiler mi bilmiyorum.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Bunlar kapıyı açmışlar, şerefsizlere bak dur.
Gelsinler. Kameranın içine sakladım. Nasıl olacak şimdi?
Bulamayacaklar ki. Bunlar şimdi bulamazsa 200 TL mi alacağız? Gelin lan.
He.
Alo. Gelin.
Tam 2 dakika veriyorum size. 7 geçiyor. 9 geçe bitecek.
Tamam.
2 dakikanız var.
Başla.
Başladı.
Evet, şu an soğuk, soğuk tarafına doğru gidiyorsunuz. Sıcak oldun.
Sıcak oldu.
Kamerayı çarpmasan iyiydi Mami.
Evet.
Sıcak mı?
Evet, sıcaksınız. Hepiniz sıcaksınız. 10 numara, sıcaklı sıcaklı. Biraz soğudunuz ama. Şu an soğuksunuz. Samet biraz sıcak. Samet çok, abim de sıcaklaştı. Abim biraz sıcak.
Sen dakikana bak da.
Ben dakikaya bakıyorum.
Arı var lan burada.
Abim soğudu. Abim sıcak oldu. Abim sıcak, evet sıcak. Samet soğuk. Samet sıcak. Sıcaklı soğuklular. Soğudunuz. Soğudunuz.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Samet sıcak.
Oturduğun yerde mi oğlum para?
Yo.
2 saattir sıcak diyorsun, buralara bakıyorum.
Ne yapayım ben?
Oğlum oraya sıcak diyorsun, buraya sıcak diyorsun.
Telefonlu mu? Alo, para nerede?
Soğuksunuz şu an.
Para nerede?
Soğuksunuz, soğuk.
Money money.
Evet, Hamdi Bey'in teklifi.
Samet biraz sıcaklaştı. Samet çok sıcak oldu.
Evet, Hamdi Bey'in teklifi.
Samet yanıyor.
Samet çok sıcak. Abim de çok sıcak. Ama sıcaklı sıcaklısınız. Tamam. Oğlum kameraman niye sıkıştırdınız oraya? Vallahi.
Ha, sonra diyor ki benim buraları niye çekiyor? <laughs> Çıkayım da ben bir de.
Gel kanka şurada.
Soğudunuz. Sıcak abim sıcak.
Anasını.
Lan orayı açtım ben, soğuk dedin ya.
Abim sıcak. Abimin sağ eli biraz sıcak oldu.
Dakikaya bak bakayım.
Sağ elim.
Dakika bitti.
Bitmedi bit.
Dakika bitti, gel gel, bitti bitti.
Arka Kur'an'ı, küçük Kur'an-ı Kerim buldum. Ayetel Kürsi buldum.
Dakika bitti.
Evet, parayı çıkar.
Parayı çıkartıyoruz. Gelin abi. Gelsene geriye.
Çıkartıyorum parayı. Arkadaşlar parayı çıkartıyorum.
Dur ben çıkartacağım ben. Ben çıkartacağım.
Gerçekten nerede ya?
Ama burada. Aha. Aha.
Öyle bir şey yok ama.
Öyle bir şey yok oğlum.
Öyle bir şey yok,
Ya
Girsene üstüne.
kabul etmiyorum.
bırakın bu işleri ya.
Araba dedik sadece, araba.
Araba dedik.
Araba.
Sonuçta kamerada
Araba.
Kamera
arabanın içinde değil mi oğlum?
Hayır öyle değil, arabanın içinde bir yere.
arabanın içinde. Lan mal herif sen şimdi Allah Allah tüpünü şunun içine sakladım. Ya, otobüsün içinde 2, 4. Ben size eliniz buraya gelince sıcak diyordum zaten.
Ya işte.
Ah, abi siktir git, kazanmadım, böyle yapıyor.
Kazandım. Hayır, Kur'an çarpsın böyle yaptım.
Hayır hayır, böyle yaptı, böyle yaptı.
Böyle yapıyor.
Kamerayla montajlarken izleriz beraber.
Böyle yaptı.
Tamam gel senle yapacağız. Samet kaybet, siktir git.
Siz ikiniz de kaybettiniz.
Ha.
Yani bir daha ben.
Ben vermem o parayı kimseye.
Alayım 600 lirayı.
Yok.
Vereceğim dedin oğlum.
Evet, kapımız kapandı Yasin. Sakla bakalım.
Evet saklıyorum kardeşim. Nereye saklıyorum? Al bak bunun içine koyuyorum. Tamam. Heh. Sak.
Kanka oraya da koymazsın ya.
Abi çağır gelsinler.
Bekle biraz bekleyelim de kolay bir yere koyalım.
Ya yok boş ver amına koyayım, gelsinler. Aç. Beyler gelin. Sakladım.
Selamünaleyküm.
Evet abim sıcak.
Sen niye böyle ağ gibi oturuyorsun?
Burayı iyi.
Evet.
Sıcaksın.
Kardeş vites topuzu.
Samet soğuk, sıcaksın. Samet de sıcaklaştı. Samet soğumaya başladı. Abim soğuk. Soğuk, soğuk. Soğuksunuz. Soğuk. Samet soğuk. Abim de soğuk. Abim sıcak oldu. Abim hafif sıcak. Abim sıcağa doğru ilerliyor. Samet malsın sen ya.
Samet ne yapıyor?
Abi.
Samet kendini Spiderman zannetme şu her videoda ya.
Şey uç.
Sağ olsun. Samet'e bir sıcak diyorsun bak Samet şöyle yapıyor.
Çık lan. Şu tarafa geçeceğim dur.
Abim sıcak.
Bir dakika, ben bir dakika bir şeye bakmak istiyorum.
Abim sıcak, sıcak. Sıcak ve buldular.
Gerçekten mi?
Ha, siz kolay yere saklayın demediniz mi? Orada sakladım işte, direkt oraya koydum.
O zaman ben aptalım.
Benlik bir sıkıntı yok. Para.
Peki her videoda kaybetmek zorunda mıyım ya?
Bana ne oğlum, Allah Allah, kolay yere koydum zaten.
Beyler,
Hadi ben çıkıyorum, siz saklayın şimdi.
Sıra bende zaten. Daha neyi O parayı da kesin bulursunuz siz.
Beyler ben parayı kazandığıma göre yemek yemeye gidebilirim.
Kapıyı yandan kapat.
Kendinize bakın, görüşürüz. Ben yemek yemeye
Kardeşim. Son bana kaldı.
Bütün paramı mı saklıyorsun?
Ha, 400'ü komple saklıyorum.
Nereye soktun lan onu?
17, 18. Evet. Tam altına koydum. Bunu da bulurlarsa ne diyeyim artık. <coughs> Arkadaşlar elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Biraz hastayım, kusuruma bakmayın.
Dilenci lan bu. Yok kardeşim, bizde para yok. Git git başka yere.
Abi 1 lira.
Lan git git başka yere. Lan.
Samet yemin ederim var ya.
Tam dilenci gibi duruyordur ha. Hadi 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 hadi.
Nereye sakladığını gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm.
Sıcaksın Samet. Hatta yanıyorsun bu arada, haberin olsun.
Para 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 geliyor geliyor para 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 para.
Yanıyorsun.
Para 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 para.
Recep de yanıyor. Recep de şu an yanmaya başladı.
Sen soğudun Samet.
Samet çok soğudu. Samet buz gibi oldu bu arada.
Para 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 para.
Buz gibi.
Para para para.
Recep sen de buz gibisin kardeşim.
Para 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 para.
Yasin de buz gibi. İkiniz de sıcaksınız. İkiniz de yanıyorsunuz. Kanka bitti dediğin zaman şey yap, ben süreyi tutmuyorum, haberin olsun.
Bra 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 bra.
Bir 5 dakika bitireceğim ya. Şu pra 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 deme, kafanı tekme atacağım şimdi ha.
Yanıyorsun Samet. Buz gibi oldun Samet.
Samet soğudun.
Şimdi yanıyorsun. Recep yanmaya başladı. Yasin yanıyor. Yasin.
Bura mı yanıyor, bura mı yanıyor?
Yasin alev alev şu an. Yasin. Yasin. Yasin.
Yasin vel Kur'anil Hakim.
İkiniz de yanıyorsunuz.
İnneke leminel mürseline ala sıratil müstakim.
Yasin. İyi iyi kazanacağım ya Baran. Kanka.
Kanka son 20 saniyeniz ha.
Buz gibi oldunuz, haberiniz olsun. Şu tuttuğunuz koltuktan devam edin son 20 saniye. Tuttuğunuz koltukta. Samet'in oturduğu koltuk.
Herkesin tuttuğu kendine beyler.
Yani.
Ben kamerayı tutuyorum. Niye böyle bir şey söyledim?
Ya Samet salak salak hareketler yapıyorum. Bir koyacağım şimdi.
Para yok oğlum, para var.
Samet parayı aramıyor ya. Müfettiş dedektif yemin ederim.
Son 5, 4, 3, 2,
Yanıyor. Yandım. Alevsin şu an.
Buldum.
1 bitti.
Bitti. Heh. Çık.
Bulamamış.
Nerede oğlum? Nerede bu kolumun parası?
Bulamamış.
Bir dakika çık. Oğlum siz harbi var ya. Neyse bugün ekmeğimdeyim yine.
Ben de bunu kabul etmiyorum şimdi ha.
Neden? Neden kabul etmiyorsun?
Çok zor yere saklamışsın misal.
Kanka gerçekten zor mu? Prodüksiyona soruyorum.
Kaç para sakladın?
400 sakladım.
Al moruk. Bende 400 vardı zaten. 3 4. Hah. Samet de versin o zaman.
Samet uza Samet. Samet uza. Mami. Mami Samet gidiyor.
Samet.
He abi.
Gitti.
Samet.
He.
Neredesin? Samet nerede ya?
<laughs> Gidiyor.
Lan oğlum. Aç.
Para.
Parayı alalım. Yok yok yok. Oyun her zaman kurallarına göre oynanır. Böyle bir şey. Kurallarına göre oynayacağız. Ha. Ver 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 ver.
Ne? 50-50 bölüşelim.
50-50 de yok. Tamam. Yasin Bey gel. Arkadaşlar. Bugün talih yüzüme güldü. Kardeşim gördüğünüz gibi zaten surat 5 karış oldu.
Her zaman.
Her zamanki gibi. Samet.
Sıkıntı yok paradan yana.
Bunu artık Spider Samet diyebiliriz.
Bizde para var.
Spider Samet de güzel.
Dilenci gibi dolaşıyor. Bu ne amına koyayım ya?
5 liram var oğlum.
Git üstüne bir şeyler al giy ya.
5 liram var, 5 liram.
Samet challenge yapacakmış.
5 lira var.
Dilenme challenge yapacakmış.
Harbi dilenci gibi dolaşıyor yırtık pırtık elbiseler.
Neyse zaten biliyorsunuz. Ah, benim giderim var.
Ben gidiyorum ya, video bitti.
Arkadaşlar kardeşlerimle yaptığım videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz güzel içerikler gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kusura bakmayın birkaç gündür video atamadım. Çünkü gerçekten çok hastaydım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bir dahaki
Bye bye.
Bye bye.
videolarda bay bay. Bay bay. <laughs>